Tekrar merhaba. Yeni bir videomuzla karşınızdayız. Yine e, sorularımı Sadi Hocama yönelteceğim ve ondan aldığım bilgilendirici e, cevaplarla videomuza devam edeceğiz. Peki hocam e, bu tansiyon takibi neden bu kadar önemli?
Aslında bu çok şey zor bir soru değil. Neden zor bir soru değil? Şimdi düşün, tansiyon bir belirti vermeden uzun yıllar bizde problem oluşturan bir hastalıksa biz bunu ölçmeden nasıl tanı koyabiliriz? Yani tansiyonu ölçmemiz gerekiyor, değil mi? Yani tanı koyabilmek için. Çünkü hiçbir şikayeti yok. Lay lay lom geziyorum etrafta. Ölçtüm, yüksek çıktı, şaşırdım ve tedaviye başladım. Bir de e, bu tansiyon ölçümünü sanki sadece tansiyon tanısını koymak için kıymetli gibi bahsediyoruz ama hipertansiyon hastası olduğu bilinen kişilerin de zaman zaman tansiyonu ölçmesi lazım. Neden böyle söylüyorum? Mesela benim hipertansiyonum var. Doktor bana bir ilaç başladı. Tansiyonum iyi gidiyor. Ama belki altı ay sonra, şimdi tansiyon tabiatı gereği yükselmeye meyilli bir hastalık. Damar yapımız bozuluyor ve yaşla da bu bozulma daha fazla ilerlediği için işte ben elli yaşındayken tansiyon ilacı bana yeterken elli beş yaşında yetmemeye başlayabiliyor. Dolayısıyla biz tansiyonumuzu ölçersek, atıyorum yani işte sürekli her gün tansiyonu ölçmek gibi buna obses olmayalım. Yani bunu takıntı haline getirmeyelim.
Hı hı.
Bunun da zararları var. Tansiyon hastasıyım, ilaçlarımı kullanıyorum, iyi gidiyor. İşte ayda birkaç kez ölçeyim. Bir bakayım nasıl gittiğini. Çünkü hiç farkında olmadığımız zamanlarda yükselme trendine girebiliyor ve o zaman tekrar bir doktora uğramakta fayda var. Bunu anlamanın tek yolu da tansiyonu ölçmek. Başka bir yöntem yok.
Hocam şimdi bunu kendimden de biliyorum. Ee, biz çok sık baş ağrısı yaşayan da bir toplumuz. Ee, benim mesela böyle gözlerimin böyle yuvaları ağrır, işte başımın arka tarafı ağrır, alnımdan böyle çok şiddetli bir ağrı hissederim ara ara. Ee, biz ne tarz böyle, ne tip bir baş ağrısı hissettiğimizde bunu böyle hipertansiyonla eşleştirebiliriz veya bir hekime gidebiliriz?
Aslında baş ağrısının o kadar çok sebebi var ki, yani stres sebepli baş ağrısı, efendime söyleyeyim işte tansiyonla ilişkilendirilmesi bir yandan çok bilimsel değil.
Hı.
Yani baş ağrısı eşittir tansiyon gibi zaman zaman düşünüyor.
Hı.
Çok bilimsel değil ama benim çok hoşuma gidiyor. Neden hoşuma gidiyor? Yani her başı ağrıyan bir şekilde tansiyonunu ölçüyor. Ondan mı diye. Bu benim çok hoşuma gidiyor.
İster istemez bir farkındalık oluşuyor orada.
Bir vesile, bir vesile oluyor yani.
Hı hı. Tabii.
Sebebi ne olursa olsun. Genellikle eğer hipertansiyon sebebiyle başımız ağrıyorsa genellikle böyle başın tek bir noktasında, tek bir tarafında olmuyor. Genel olarak yaygın bir baş ağrısı oluyor.
Hı.
Böyle bir zonklama tarzında oluyor.
Hı hı.
Hareket ettiğimizde artıyor vesaire. Bunlar hipertansiyonla ilişkilendirmesi daha kolay olan ağrı türleri. Ama bir insan eğer baş ağrısının tansiyondan mı oluyor yoksa başka bir sebebi mi var bunu öğrenmek istiyorsa her başı ağrıdığı zaman tansiyonu ölçsün.
Hı
Her seferinde yüksek çıkıyorsa büyük ihtimalle tansiyon nedeniyle başı ağrıyor. Hmm. Ama on kere başı ağrıdı, üç kere tansiyonu yüksek çıktı, yedi kere tansiyonu normal çıktı. Yani tansiyonu normal çıkmasına rağmen baş ağrısı olmuşsa bilsin ki bunun sebebi tansiyon değil. Şunu da unutmamak lazım. Bazen tansiyon baş ağrısı yapar ama bazen de baş ağrısı tansiyonu yükseltir.
Hmm.
Yani başka bir sebeple başınız ağrıdığı zaman, vücutta bir stres oluştuğu zaman da tansiyonunuz yükselebilir.
Tabii.
O nedenle her baş ağrısı eşittir hipertansiyon diye düşünmemek lazım ama baş ağrısı olduğunda tansiyonu da ölçmek lazım diyelim.
Biz muhtemelen koşullanırız ama hocam. Hemen başım ağrıyor, tamam benim demek ki tansiyon yükseliyor falan.
İşte bu, bu, bu düşünceye hiç itiraz etmiyorum. Bilimsel olarak böyle olmasa da hiç itiraz etmiyorum. Hoşuma gidiyor. Ölçsün abi. Başı ağrıyan kendinde yoksa komşuya gitsin, yoksa eczaneye gitsin, tansiyonunu ölçtürsün.
Ee, uzun vadede hipertansiyon vücudumuzda nasıl etkiler bırakır?
Uzun vade deyince kısa vadede ne yapar da aklıma geldi birden ister istemez. Yani kısa vadede böyle ani tansiyon yükselmeleri işte beynimize, kalbimize zarar verebiliyor hakikaten. Çok yükseldi birdenbire, işte bulanık görmeye başladık, kusmaya başladık vesaire. Çok acil bir durum oluşturuyor. Hiç beklemeden direkt acil servise gitmek lazım. Ama genellikle sessiz seyreden bir hastalık dedik ama sessiz seyretmesi vücuda hasar vermediği anlamına gelmiyor. Özellikle dört tane böyle hayati organ var. Onlarda çok fazla hasar oluşturuyor. Hani tek tek sayalım. Kalp, beyin, böbrek ve göz.
Hı hı.
Özellikle bunlarda ciddi hasar oluşturuyor. Aslında atar damar hastalığı olduğu için atar damar gitmeyen organ yok.
Hı hı.
Çünkü organların beslenmesi için atar damarlara ihtiyacı var. Dolayısıyla atar damar olan her yer tansiyondan etkilenir de diyebiliriz ama özellikle bu dört organ daha fazla etkileniyor.
Hocam hipertansiyona sessiz katil diyorlar. Böyle bir adlandırma var. Böyle bir mahlası var çevrede. Bunun hikayesi ne hocam? Niye sessiz katil diyoruz buna?
Çok dikkatlisin Can. Seni kutluyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Can, tansiyon ölçtürdün mü hiç?
Ben çok sık ölçtürürüm hocam.
Kaç çıkıyor?
Yani genelde ortalama çıkıyor ama bir dönem çok yüksek olduğu bir dönem yaşadım yani. Hatta gözle ilgili bir sıkıntı yaşamıştım.
Peki, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Bakın gördüğünüz gibi olayı biraz şahsileştirerek <laughs> renk kattık ve sizi de içine almayı umut ediyoruz.
<clears throat> Sessiz katil hocam.
Sessiz katil. Şöyle bir örnek vereyim. Şimdi bir birini düşünelim, yani bir birey düşünelim. Çocukluğu çok renkli geçmiş, gençliğinde dinamit gibiymiş, hiçbir, hiçbir şey yok. ellili yaşlara gelmiş ve o güne kadar hiçbir hastalık yaşamamış. Grip bile olmamış. Sonra elli iki elli üç yaşında böyle bir yürürken nefes, nefesim mi daralıyor falan bir şey hissetmiş ve doktora gitmiş.
Nazar değmiş. <laughs>
Tamam mı? Doktor tansiyonunu bir ölçmüş on dokuz. Ondan sonra tahlil sonuçları gelmiş, böbrek bozulmuş, kalp büyümüş. Doktor demiş ki ya sen bugüne kadar hiç tansiyonu ölçtürmedin mi? Tabii adam da demiş ki ya hiçbir şikayetim olmadı ki benim, ölçtüreyim.
Hı hı.
Şimdi biz doktorlar buna benzer o kadar çok sayıda hasta gördük ki şimdiye kadar. Sonunda dedik ki ya böyle içten içe hiç belirti vermeden hastalık oluşturan, ölüme kadar götüren bu merete biz sessiz katil mi desek diye.
Çok korkutucu, korkutucu da olmuş biraz.
Sonra öyle demeye başladık. Sonra bu, bu laf tuttu.
Hı hı.
İşte Time dergisine mesela kapak oldu, tamam mı? Sessiz katil hipertansiyon diye.
Hmm.
Medyada çok yer buldu falan filan derken böyle yayıldı ve bu sessiz katil ya da bazı yerlerde sinsi katil ifadesi hipertansiyon için kullanılmaya başlandı. Bu benim çok hoşuma gidiyor bir kere. Çünkü mesajı çok net, mesajı çok net yani.
Ürkütücü bir tarafı var. Evet.
Diyor ki şikayetinizin olmaması sağlıklı olduğunuz anlamına gelmiyor diyor.
Onunla gelmiyor.
Bu çok kıymetli bir mesaj.
Gelmiyor. Hı hı.
Bugün üç kilometre beş kilometre koşabiliyor olmanız yarın sabah kalp krizi geçirmeyeceğiniz veya felç olmayacağınız anlamına gelmiyor ifadesi çok hoşuma gidiyor.
Evet. Hocam bu yine Sessiz Katil'den yola çıkarak e, böyle bir film gibi düşündüğümüzde az çok spoiler aldım ben. Bir korku filmi gibi e, bir ismi var Sessiz Katil olarak.
<laughs> Öyle diyorsun.
<laughs> E, sizin yorumunuz ne burada? Yani bir film olsaydı hipertansiyon, bir tür belirle, bir belirleyecek olsaydık onunla ilgili e, nasıl bir, hangi türde olurdu ve niye böyle bir tür e, seçerdiniz? Onu da bir sizden dinlemek istiyorum.
Şimdi sanatçı triplerine girmeye başladık. Şimdi doktora sen şey mi diyorsun?
Başladık.
Hipertansiyon bir film olsaydı ne filmi olurdu mu diyorsun?
Evet, Sessiz Katil'den yola çıkarak.
Sessiz film olurdu ama <laughs> yok.
<laughs> Şimdi ben korku filmi gibi algıladım biraz türü.
<laughs> Tamam. Peki şöyle diyeyim o zaman. Yani film olarak bir şey söyleyemem belki ama son dönemlerde böyle sosyal medyada videolar gelirken üzerine sürpriz sonlu yazar ya.
Hmm.
Sonlu izleyin falan yazar ya. Ya hipertansiyon böyle bir şey. Yani günlük güneşlik her şey çok iyi giderken sonu maalesef sürprizle bitiyor ama o sürprizler de karanlık sürprizler oluyor ya. Yani e, çok mutlu bir aile falan şuraya gidiyor, birdenbire felç oluyor adam.
Hmm.
Birdenbire kalp krizi geçiriyor. Maalesef e, tatsız bir film olurdu yani. Sonu tatsız olurdu en azından, başı güzel olsa da onu söyleyeyim. Ha ama tabii tansiyonu kontrol altında gidiyorsa işler değişir. O zaman rengarenk bir film olabilirdi yani.
Hı hı. En azından e, o akışı takip edebildiğimiz bir film olurdu ve sonunda bu kadar şaşırmazdık belki de kötü anlamda.
Doğru, yani kontrol bizim elimizde. Evet, kontrol bizdeyse çok şaşırmaz.
Evet. Bir metaforla anlatsanız e, hipertansiyonu nasıl bir şey dinleriz sizden?
Sabrın sınırlarını zorlama <laughs> toplantısına hoş geldiniz.
Ama sizi zorlayacağımızı söylemiştik.
Metaforla anlatsam ne olurdu? E, şeye benzetirdim. Yani hipertansiyonla yaşamak bence deprem bölgesinde yaşamak gibi bir şey.
Hı hı.
Deprem bölgesinde yaşamaya benzetebilirim yani. E, hipertansiyonunuz varsa deprem bölgesinde yaşıyorsunuz. Tansiyonunuzun kontrol altında olması demek şu demek. Evinizi o kadar sağlam inşa ettiniz ki deprem bölgesinde olmanıza rağmen çok acayip büyük bir deprem olmazsa yıkılmazsınız. Ama hipertansiyon hastasınız, boş verdiniz, ilaçlarınızı kullanmıyorsunuz. Bu ne demek? Şöyle beşle sallansa yıkılırsınız.
Hı hı.
E, deprem benzetmesi fena olmadı ya. Oldu gibi yani.
Ben beğendim.
Ben o oldu gibi geldi bana.
Ben ben bayağı beğendim. Şeye de e, seyir, seyircilerimizden de bence en başa bunu koyarız.
Ya bunu keserler. Büyük ihtimal bunu keserler abi. Bak bunu keserler. Ben sana söyleyeyim. Ha, hadi bakalım. Göreceğiz. <laughs>
<laughs> E, hocam şimdi bir sanatçı olarak soruyorum bu sefer.
Ben mi? Ha, sen sanatçı.
Ben ben soruyorum.
Pardon, sanatçı olduğunu unuttum yani.
E,
Sürekli röportaj yaptığın için.
<laughs> bugün sunucuyum.
<laughs> Tıpçı zannettim seni.
Bugün e, sanatçı gömleğimi çıkarttım.
Kalpçi sandım seni.
Sunucu gömleğimle geldim buraya.
Tamam, hoş geldin.
E, hocam şimdi <laughs>
Fitilli Kadir. Peki.
Ee, ben böyle hep bir şeyleri böyle imge olarak, kompozisyon olarak, e, hep böyle imajlar olarak bakarım. Bir sanatçı olarak hep böyle çevremi öyle gözlemlerim. E, bu soruda da e, sizden hipertansiyonu bir renge benzetmenizi isteyeceğim. Yani hipertansiyon bir renk olsaydı hangi renk olurdu?
İnan mor diyesim geldi ama şimdi altını dolduramam diye <laughs> mordan vazgeçiyorum. Ne olurdu? Şöyle e, bazı tişörtler falan olur ya, böyle renk spektrumu olur. Yani tek bir renk olmaz da bir renkle başlar başka bir renkle biter falan gibi.
Hı hı. Hı hı.
Böyle pembeyle başlayıp siyahla biten bir spektrum düşün.
Hı.
Neden öyle dedim? Yani pembe mutluluk şeydir ya, sembolüdür ya, siyah da karanlık olaylar falan.
Hı hı. Hı hı.
İşte hipertansiyonun seyrinde bir pembe dönem var.
Yine sessiz katile gittik.
E gideceğiz, ne yapalım?
Afişi yapıyoruz şu an.
Tabiatı bu yani. Yapacak bir şey yok. Hastalığın tabiatı bu. Pembe dönem ne biliyor musun? Tansiyon yüksek olsa da başına hiçbir şey gelmiyor.
Hı hı.
Gençlik dönemleri, orta yaş dönemleri hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmayınca da cesaretleniyorsun hiçbir şey olmayacak diye. Sonra yavaş yavaş griler başlıyor. Bir takım şikayetler ortaya çıkmaya başlıyor.
Hı.
Sonra siyah lakkadanak böyle bir bakıyorsun diyalizdesin.
Hı.
Bir bakıyorsun işte ambulanstasın. Ne bileyim bir bakıyorsun felç olmuşsun falan gibi tatsız şeyler. Gördün mü? Yani böyle bana benzet dersen böyle abuk subuk benzetirim.
Yine <laughs> estağfurullah hocam.
<laughs>
Filmin sonu ama e, çok aydınlık değil.
Filmin sonu sende. Ona karışmıyorum.
Evet.
Ama karanlık bitiyor. Ha ama ama sen hipertansifsin. Doktorun önerdiği ilaçlarını aldın. Tansiyonu da güzel bir şekilde kontrol tutuyorsun. Full pembe o zaman.